İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul Şişli'de jandarma ve sahil güvenlik personeliyle bir araya geldi. Terörle mücadele konusuna değinen Soylu, bugün dağlardaki terörist sayısı 77'ye düştü dedi ve kararlılık mesajı verdi.
Bugün dağlardaki terörist sayısı 77'ye düşmüştür. Son 6 yıl önce bu sayı 3000'ler seviyesindeydi. Yıllarca terör örgütünün himayesinde olan dağlar bugün ay yıldızlı bayrağın neşesiyle neşelenmekte. Onun onuruyla onurlanmakta, onun gururuyla beraber yaşamaktadır. Çok mesafe aldık. Allah'a hamdolsun. Milletimize karşı yüzümüz eğik değildir. Jandarma Teşkilatı tarihin en büyük başarılarını yaşamaktadır. Yurt içinde, yurt satının savunmasında jandarmamız hakikaten bir tarih yazmıştır, tarih yazmaya devam etmektedir.